Selamlar. Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Boruto ile ilgili video atmayalı sanırım 2 ay oldu. Gerçi kanala video atmayalı da 2 ay oldu. Ama Boruto animesini mangadan takip ediyordum ve işler biraz kızışmaya başladığı için bir video çekmek istedim. Kanalıma abone olun falan demeyeceğim. Kafanıza göre takılın. Ama yorumlara bekliyorum. Şimdi Boruto ile ilgili birkaç teori gördüm ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu teoride Boruto vs Konoha olacak. Yani Konoha'nın Boruto'ya düşman olma olayını konuşacağız. Peki bu nasıl olacak? Olaylar nasıl gelişecek? Konuşalım. Şimdi öncelikle bir tarafta Amado, Kawaki ve Eida var. Ve karşı tarafta ise Boruto. Amado bilim adamı, Kawaki Naruto'nun evlatlığı ve Eida gönül çalan. Bu üç karakter hepsi başlı başına çok güçlü karakterler ve bunların müttefik olduklarını düşünün. Ama ne için müttefik oluyorlar? Anlatacağız. Bunların karşıtı ise Boruto. Bu karakterlere baktığımız zaman Boruto'nun ölmesi veya yok olmasını bu karakterlerin 3'te 2'si isteyebilir. Kawaki zaten Boruto'yu bir kere öldürdü. Bir defa daha neden yapmasın? Ve Boruto'nun ölmesi Code karakterinin çakra meyvesini alma şansını azaltır. Diğer bir karakter Amado. Boruto'ya karşı kişisel bir sorunu yok ama son bölümde gördüğümüz sahneyi hatırlayın. Amado bir yalanlar falan söylüyor ve Momo Boruto'yu uyarıyor. Yani şüpheleniyorlar. Hemfikir oldular. Boruto ile Momo ittifak kurdukları zaman Amado'nun yalanı ortaya çıkabilir. Bu Amado'nun işine gelmez. Son karakterimiz Eida. Boruto kesinlikle umurunda değildir ama kendisi evren için çok tehlikeli bir güce sahip. Ülkeyi kaosa sokacak güçte veya ülkeyi ele geçirebilir. Şimdi teori şöyle. Boruto geleceği gördü ve Eida ve köyden yani Konoha'dan veya arkadaşlarından hepsinden kaçıyordu. Şimdi neden kaçsın ki diyeceksiniz. Peki bu iş Kawaki'nin işi ise? Kawaki Eida'nın tüm Konoha'yı ele geçirmesini isteyebilir. Başarılı olma durumunda ise köy ellerinde olacak. Bunu Kawaki veya Amado isteyecektir. Ve bundan sonra bütün köy ve arkadaşları tarafından düşman ilan edilecek. Bu Mitsuki'nin neden birine kızgın olduğunu ve Sarada'nın üzgün olmasını ve Shikadai'nin kızgın olma olayını açıklayabilir. Şimdi bu üç karakter neden birleşsin veya neden birbirine yardım etsin? Öncelikle köy içerisinde pek özgür değiller. Bu plan doğrultusunda köyün sahibi onlar olacak ve istedikleri her şeyi yapabilecekler. Bu en çok da Amado'nun işine gelir. Tüm bunların sonucu ise şöyle olacak. Boruto ilk savaşını Mitsuki'nin Sage modu ile verecek. Bunun üstesinden gelecek ama bu sefer karşısına Kawaki çıkacak. Ve kardeşine yani Kawaki'ye bir kez daha yenilecek.
Ve Kawaki Boruto'yu öldürmek üzereyken bir kişi Boruto'yu kurtaracak. Bu ya Sasuke veya Kashin Koji olacak. Ama tahminler Kashin Koji yönünde. Tabii daha sonra Konoha Boruto'nun peşine düşmek isteyecek ama Konoha'ya bir saldırı olacak. Kim tarafından mı? Tabii ki unutulan bir düşman, Code. Kawaki ve Daemon birçok yaratığı öldürse bile köyün geri kalanı bu kadar güçlü değiller. Bu durumda bile Boruto tam iyileşmemiş olmasına rağmen savaşı hissedecek ve savaşa katılmaya çalışacak. Ama artık çok geçtir. Köy yok edildi ve Boruto'nun arkadaşları da dahil olmak üzere birçok Konohalı öldü. Momo haklıydı. Her şeyini kaybetti. Arkadaşları, köyü, belki de ailesi. Artık yaşama isteği kalmamıştır. Ve o günden beri Uzumaki Boruto artık Otsutsuki Momoshiki oluyor. Tüm köy karşısında sadece Boruto var ve tabi Kashin Koji ve sürekli köyün dışında olan Sasuke. Yani buradan demek istediğim yeni düşman aslında hangi açıdan baktığınıza bağlı. Köy tarafında mısınız yoksa Boruto tarafında mı? Aslında Boruto Konoha'ya karşı değil. Bizimkiler Boruto'ya karşı. Boruto kendi köyünün insanlarıyla savaşmak zorunda kalabilir. Hatta öldürmek zorunda bile kalabilir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size güzel bir hikaye anlattığımı düşünüyorsanız like atıp yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.